Bugün sizlerle birlikte <clears throat> nasıl animasyon yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bu arada kalemle oynuyorum. Nasıl diyorsanız. Bakın şöyle göstereyim. Yanlış yaptım, bir dakika arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şununla oynuyorum. Bakın arkadaşlar, bu kalemi, bu arada okuldan geldim, ondan turuncu. Bakın bu kalemin ucuyla yapıyorum bakın. İnanmıyorsanız bakın bak. Kalemi yaklaştırıyorum şu anda. Bakın. Gördüğünüz hareket ettim. Bu kalemle yapabiliyorum. Ben böyle kapatıp inandığınız için zaten ben yaptım. Cidden hareket ettiriyorum yani. CapCut'a giriyoruz arkadaşlar. CapCut'u yüklüyoruz, haberiniz olsun Play Store'dan. CapCut yazıp. Sonra arkadaşlar böyle ekran gelirse aa yalan yaptın diye kızmayın. Düzenleye tıklıyorsunuz. Burada zaten bayağı bir videolarım var. Şimdi ben kütüphaneden bakalım. Ben şu hangisi? Şu green screen'i seviyorum. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi size nasıl yapacağınızı. Bakın arkadaşlar, şimdi resim yapmak istiyorsun, metine tıklayıp çize tıklayıp yapıyorsunuz. Eğer fotoğraflarla yapmak istiyorsanız arka plan, yanlış yaptım pardon. Bindirim ekle, bakın bindirmeye tıklıyorsunuz, bir dakika var. Bir dakika. Bakın şimdi buradan geliyorsunuz. Ha, bindirmeyi buluyorsunuz. Bindirmeye ekle diyorsunuz. Sonra buradan fotoğraflar, video yok tabi. Ben de video yok çünkü videoları sildim. Şimdi siyah diyelim. Şimdi hangisini eklesem? Ben kara kedi animasyonu yapmak istiyorum. Bunu ekledim. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu ekranımıza geldi. Arkadaşlar iki el gerekiyor yapmak için bunu. O yüzden lan ne oluyor? Arkadaşlar hata olmuş. Her zaman. Hata çok oluyor bunda arkadaşlar ya.
Arkadaşlar tekrar ekleyeceğim. Şey oldu çünkü silindi. Şimdi iki el. Tamam. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi beyaz, tamam. Arkadaşlar animasyonu yapacağız. Bak şimdi bu kedi yürüyor değil mi? Kendisinin animasyonu var. Yani bizim bir şey yapmamıza gerek yok gibi. Ama aslında istediğimizi yaparız. Bak bu kedi şöyle gelsin buraya. Tamam. Şimdi buraya geldiğinde bu kedi şunu bunu gelip şöyle herhalde. Yok. Bunu gelip bindirmek. Sonra bu kediyi birisini sevmesini istiyorsanız şöyle hayata bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda ben şu anda bir tane adam seçelim. Mesela en sevimli resmi hangisi? Aslında şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar ben neden bu kadar çirkin yapıyorum derseniz, ben şu anda sizi böyle sizin için yapıyorum yani. Siz hani şey izliyorsunuz ya bu videoyu. O yüzden yapıyorum. Arkadaşlar şimdi ben siyah yapayım.
Buraya. Bunu da ekle. Bak, tam burada gel. Tamam. Şimdi çiz. Çize tıkladığımızda bakın. Bak şimdi. Buna tıklamıyorsunuz. Buna tıklarsanız kötü çiziyor baya. Açıkçası. O yüzden buna tıklayın. Lan. Bunlara boyama yapamıyorum. Ana evet yapamıyorum. Arkadaşlar. Maalesef yapamadım. O yüzden maalesef olmaz. Lan niye bu kadar? Arkadaşlar bayağı kastırdı. Neden bu kadar kastırdı? Onu hiç bilmiyorum. Şimdi şöyle buradan devam et. Oldu arkadaşlar. Dandirik bir şey yaptım. Like. Süper be. Hadi bakalım gel kedicim senle gezmeye çıkalım. Şunu da takalım. Anı da. Öyle bir şey arkadaşlar işte. Bence gayet güzel. Değil. Daha fazla böyle animasyon videoları istiyorsanız kanalıma like atıp kanalıma like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.